Machu Picchu, filmlerde ve fotoğraflarda görüp büyülendiğimiz on beşinci yüzyıldan kalma bir İnka kalesi. Deniz seviyesinden iki bin dört yüz otuz metre yükseklikteki bir dağ yamacında yer alan bu kale, Peru'nun Cusco bölgesinde yer alıyor. Pek çok arkeolog, Machu Picchu'nun İnka Kralı Pachacuti döneminde inşa edildiğini düşünüyor. İnka medeniyetinden geriye kalan en önemli eser olan Machu Picchu, bin dört yüz ellili yıllarda inşa edilmesine karşı İspanyol işgali esnasında bir yüzyıl kadar terk edildi. Böyle olağanüstü bir yerin varlığı ise bin dokuz yüz on bir yılında Amerikalı tarihçi Hiram Bingham'ın keşfi sayesinde bilinir hale geldi. Taşların istiflenmesi yöntemiyle hazırlanan bu yapının Intihuatana, Güneş Tapınağı ve Üç Pencere Odası adlı üç ana bölmesi bulunuyor. Yapının dış kısmı ise turistlere daha iyi tecrübe sağlamak amacıyla orijinaline uygun olarak inşa edildi. bin dokuz yüz yetmiş altıda başlayan restore çalışmaları günümüzde de devam ediyor. Şimdi gelin isterseniz bu gizemli ve muazzam yapı hakkında biraz daha derinlemesine bilgi edinelim. Güney Amerika'nın And Dağları bölgesinde yaşayan insanların dili olan Quechua'da Machu ifadesi eski veya yaşlı kişi anlamına geliyor. Picchu ise zirve, ucu sivri dağ anlamına gelir. Yani Machu Picchu ifadesi eski zirve anlamına geliyor diyebiliriz. Machu Picchu, İnka medeniyetinin zirvede olduğu bin dört yüz ellili yıllarda inşa edildi. bin beş yüz yetmiş ikideki İspanyol işgali sonrası bir yüzyıl kadar terk edilen bu yapıda yaşayan insanların çiçek hastalığı nedeniyle öldüğü ve bu yüzden yapının o yüzden terk edildiği de bazı tarihçiler tarafından öne sürülüyor. İnka başkenti Cusco'dan sadece seksen kilometre uzaklıkta olmasına rağmen İspanyollar bu yapıyı asla keşfedemedi. Bu nedenle Machu Picchu'nun bugüne dek sapasağlam kalması mümkün oldu. Asırlar boyunca yapıyı çevreleyen ormanlar genişledi ve yapı ormanın içinde kaldı. bin dokuz yüz on bir yılında Amerikalı tarihçi ve kaşif Hiram Bingham eski İnka medeniyetini incelemek için bölgeye geldi ve bir gezi esnasında yöre halkından biri onu buraya getirdi. Daha sonraki yıllarda bölgede arkeolojik kazılar yapıldı ve Machu Picchu dünya kamuoyunun bilgisine sunuldu. bin dokuz yüz seksen bir yılında Peru hükümeti Machu Picchu'yu kapsayan üç yüz yirmi beş kilometre karelik alanı tarihi ve kutsal alan olarak belirledi. UNESCO da bu bölgeyi bin dokuz yüz seksen üç yılında Dünya Mirası listesine alarak özgün İnka medeniyetinin ve olağanüstü bir mimarinin timsali olarak nitelendirdi. Hiram Bingham, Yale Üniversitesi'nde çalışan bir tarihçiydi. Kendisi arkeoloji eğitimi de almamıştı. bin dokuz yüz dokuz yılında Güney Amerika'da bir kongreye katılan Bingham, daha sonra buradaki ülkeleri gezmeye karar verdi.
Urubamba Nehri boyunca gezen Bingham, yerel halka İnka kalıntılarına nasıl gidilebileceğini sordu. Daha sonra yöre insanı ve arkadaşlarıyla birlikte İnka kalıntılarını gezen Bingham, Machu Picchu'yu keşfettiğinde orada çiftçilik yapan bir çifti gördü. Bu çiftle birlikte Machu Picchu'yu derinlemesine inceleyen Bingham, bölgenin haritasını çıkardı. Sonraki yıl National Geographic, Peru Başkanı Leguía ve Yale Üniversitesi'nin sponsorluğuyla bölgeye tekrar gelen bilim adamı dört ay boyunca Machu Picchu'yu inceledi. Machu Picchu temel anlamda iki farklı bölüme sahiptir diyebiliriz. İlk bölüm insanların yaşadığı şehir alanı, diğeri ise tarım yapılan tarım alanı. Keza yapıyı yukarı ve aşağı olarak da ikiye ayırmak mümkün. Tapınaklar yukarı bölümde, depolar ise aşağı bölümde yer alıyor. Yaklaşık iki yüz hanenin bulunduğu yapıda başarılı bir sulama sistemi kullanılmış. Taş kaldırımlar ve merdivenler ise yapı içinde ulaşımı sağlamak için inşa edilmiştir. Yapının doğu kısmının yerleşim alanı olduğu, batı kısmının ise dini ve toplu buluşma alanı olarak kullanıldığı düşünülmektedir. Ayrıca bu bölgede Troyan adı verilen büyük bir kule bulunmaktadır. Buranın da gözetleme amaçlı kullanılmış olması kuvvetle muhtemel. Yerleşim alanı düşük sınıfa tabi insanların kaldığı bir alandır. Burada depolar ve basit evler yer alır. Kraliyet alanında ise asil insanların yaşadığı düşünülmektedir. Buradaki evlerin duvarları kızıl renklidir ve eğimli bir arazide sıralar halinde inşa edilmişlerdir. iki bin beş ve iki bin dokuz yıllarında Arkansas Üniversitesi Machu Picchu yapısını lazerle tarayarak araştırmacıların hizmetine sunmuştur. Yapının ana bölümünde Inti adlı güneş tanrısına adanan Intihuatana, güneş tanrısı ve Üç Pencere Odası adı verilen tapınaklar bulunmaktadır. Intihuatana taşı, Güney Amerika'daki ritüel taşlarından biridir. Bu taş, kışın güneşin dünyaya en uzak olduğu zaman güneş ışığı direkt alacak şekilde yerleştirilmiştir. Bu taş, Quechua dilindeki güneş çeken gibi bir anlama gelmektedir. Yani bu taşı güneş ışığını kendine çektiği düşünülmektedir. Yapıdaki ana binalar klasik İnka mimarisine uygun olarak parlak taşlardan istifleme yöntemiyle inşa edilmiştir. İnkalar bu teknikte oldukça başarılılardı. Yani harç kullanmaksızın taş yapılar inşa edebiliyorlardı. Machu Picchu'nun dağ kısmına bakan tarafını inşa etmek epey zor olduğu için İnkalar yerel malzemelerden istifade etti. Yapı iki fay hattının arasındaki sismik bölgede yer aldığı için harç kullanarak yapı inşa etmek faydasızdı. Bu nedenle İnkalar bölgedeki kayaları şekillendirerek ördüler duvarları. Bölgedeki yoğun yağmur nedeniyle çatılar ve damlar suları yere aktaracak şekilde hazırlandı. Erozyona, toprak kaymasına ve sele karşı taraçalarda önlem alındı.
Taraçalar suyu emecek malzemelerle dolduruldu ve toprak kayması önlendi. Aynı şekilde sulama kanalları da hem fazla suyu tahliye etmek hem de şehre su sağlamak maksadıyla kullanıldı. İnkalar bildiğimiz kadarıyla tekerleği hiç kullanmadılar. Gerçi İnka oyuncaklarında tekerleği andıran biçimler olduğu biliniyor. Burayı inşa etmek için İnkaların yük hayvanlarını kullandığı düşünülüyor. Gerçi devasa kayaları oldukça eğimli arazide nasıl taşıdıkları belirsizliğini korusa da yapımda çalışan işçi sayısının çok olduğu düşüncesi daha makul bulunuyor. Machu Picchu, Güney Amerika'nın en çok turist çeken yerlerinden biridir. Sezona göre günlük ziyaretçi sayısı çökme riskinden dolayı iki bin kişi ile sınırlı tutulur. Huayna Picchu'ya ise günlük ziyaretçi sayısı dört yüz kişi ile sınırlıdır. İnka şehrinin çok zor geçit veren bir bölgede olması ve oraya giden bir yolun olmaması yüzünden Cusco şehrinden Machu Picchu dağının eteklerinde bulunan Aguas Calientes köyüne bir raylı sistem hattı inşa edilmiştir. Bu köyden sonra sekiz kilometrelik bir otobüs yolculuğu yapılmakla beraber bu mesafe yaya olarak da kat edilebilir. Zira küçük basamaklı patika yollar buraya açılır. Patikanın sonunda Machu Picchu'nun hemen giriş alanında Sanctuary Lodge Oteli bulunur ki bu otelde raylı sistem gibi İngiliz oteller zinciri Orient Express'e aittir. Machu Picchu otantik yoldan ulaşmak isteyenler birkaç günlük yürüyüş programlı Urubamba Nehri'nin birkaç yüksek geçidi üzerinden İnka yolunu kullanarak ulaşırlar. Sürekli büyüyen turizm çevre konusunda çok büyük yük olmaktadır. UNESCO yapılması planlanan Aguas Calientes'ten Machu Picchu'ya bir teleferik hattı konusunda sert bir muhalefet yapmaktadır. Bu hattın tamamlanması turizmin daha da artması anlamına geldiği gibi toprak kayması tehlikesinin yükselmesini de beraberinde getirmektedir. on Nisan iki bin dörtte meydana gelen bir toprak kayması on bir kişinin yaşamına mal olmuş, raylı sistemi de kısmen aksatmıştır. on dört Ekim iki bin beşteki başka bir toprak kayması raylı hattın dört yüz metrelik kısmını toprak altında bırakmıştır.